Rahmetli abimin hatırasına kasteden bu şerefsizlerin kumpasını çıkartmak boynumun borcudur. Bana bu şerefsizliği yapanlar bunu böyle bilsinler. Bana hesap vereceksiniz.
Babam geldi. Bitti mi? Bitti mi abi?
Nursen, avukat arkadaşlarımızı çalışma odasına çıkarsın. Çay, kahve ne varsa daya. Bu gece uzun olacak.
Buyurun böyle.
Ne durumdayız Agah?
Aklandık mı baba?
Nurten, müştemilatta kim varsa hemen önüme getiriyorsun.
Baba.
Müştemilatta kimse yok Agah'cığım. Kimseye bir şey söylemeden çekip gitmişler. Sanırım yaşanacaklardan korktular veya senin öfkenden.
Bu ne demek? Bu nasıl bir edepsizlik? Böyle bir zamanda oturup yüz yüze konuşmak varken kaçar gibi çekip gitmek ne demek? Ne ayıp bir şey bu?
Ne demek? Suçlu gibi kaçıp gittiler demek.
Seninle daha sonra konuşacağım Nurten.
Anne. Çay kahve servisine başla Nurten.
Sana soruyorum, kimdi o?
Ya sana ne be, sana ne? Hesap mı vereceğim ben sana? Sen kimsin ya? Hem sen bana bu gecenin hesabını verdin mi?
Ceren! Bana bak.
Sen bana bak asıl, sen bana bak. Hayırsever astrolist seni. Sen bugün o karakola kimle kol kola girdin? Kimle kol kola girdin?
Ceren!
Ne var?
Ne oluyor? Caddenizde dolanmak da mı yasak?
Bizi almaya mı geldi bu?
Hadi babaanne. Aç şimdi kapıyı.
Ne oluyor? Kim nereye buyuruyor? Anlamıyorum.
Cenk Bey'in talimatıyla sizi otele götüreceğim.
Cenk Bey kim be? Ne münasebet?
Dellendirme beni. Bin şuraya.
Ya babaanne insenize.
Biz bu arabadan inmiyoruz. Sen de binmek zorunda değilsin, anladın mı beni?
İkiniz de inin. Çabuk.
Hele bir binmesin. Vallahi hakkımı helal etmem sana. Sen bu arabaya binme. Bu kılığınla inadın inat de. Ha? Gece vakti bir başına buralarda kal. Babaannen olarak hakkımı helal etmem sana.
Geliyor musun, gelmiyor musun Cemre Hanım?
Oturun, oturun, oturun. Ne varsa, elinizde ne varsa çıkartın ortaya hemen.
Aa, aa. Ay Allah'ıma şükürler olsun. Aa, otel değil. Saray, saray. Oh. Kız, filmlerdeki gibi oda servisi falan ha? Arayınca yemek getirir mi?
Sıpası var mıdır acaba bu otelin?
Siz iyi misiniz? 5 yıldızlı otele tatile mi geldik?
Kıyamam. Birisi yollara, sokaklara düşmedik, aç kalmadık diye üzülüyor galiba.
Biraz utanman olsun içinde. Biraz evlatlık, biraz kardeşlik olsun. Oda servisi, spa. Tatile mi geldik biz buraya? Annem nerede? Kardeşim nerede?
Senin gibi ağlaklık yapmıyorum diye üzülmüyorsun diyemezsin sen bana, anladın mı?
Diyemem tabii. Öyle bir üzülüyorsun ki spalarda zor avutacaksın kendini.
Cemre!
Hı. Yeter be! Vıdı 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 vıdı. Kafamın etini yediniz. Cemre kızım, sen de asilik yapma. Asilik yapma zamanı değil. Şu ananı ara da bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. Hadi.
Aramıyorum. Yanına gidiyorum annemin. Siz de fazla yerleşmeyin bence.
Kız tövbe tövbe. Tuvalette nimet yenir mi hiç?
Tuvalet değil burası babaanne. Jacuzzi. Kız.
Nimret ablanla anan gelmeden bir de bakayım bana. Sen ne dedin de Cenk Bey bize böyle koca koca odalar tuttu. Ha?
Ben söylerim de. Cenk yapmaz mı?
Aa, havalara bak. Kız sen nereden öğreniyorsun bu hareketleri ha? Ayol bu ne samimiyet?
Yolumuza taş koymasalardı müstakbel kocamdı. Ayol, sen niye şaşırıyorsun ki? Bu adam benim fotoğrafımı gördüğünde çarpılmamış mıydı? Canlısını görünce ne yapmaz babaanne? Değil mi babaanne?
Öyle. Öyle tabii.
Niye üstüme üstüme geliyorsun? Deli deli bakma. Bak vallahi tansiyonum.
Niye korkuyorsun? Hı? Yoksa sen biricik torunundan bir şeyler mi sakladın?
Tövbe tövbe. Üstüme iyilik sağlık. Ne saklayacağım kız ben senden?
Niye gözlerini kaçırıyorsun? Bir kabahatin mi var? Yoksa sen biricik torununa yalanlar mı söyledin?
Yavrum.
Yalancısın! Yalancı! Gözümün içine baka baka beni kandırdın. Aylarca ya. Aylarca masal anlattın bana.
Yavrum. Ben senin iyiliğin için.
Sen bir masal anlattın. Ben de ona inandım. Aptal gibi babaanneme inandım ben. Beyaz atlı prens yaptım ben Cenk Karaçay'ı. Prenses oldum ben. Babaannemin anlattığı uyduruk masalın prensesi oldum ben. O saraya inandım. O prense inandım. O prensin beni sevdiğine inandım. Aylarca bir masal uğruna onlarca kötülük yaptım ben ya. Kötülük yaptım. Annemi kandırdım. Ablamı kandırdım. Ya Civan'ı bile yaktım ben.
Yavrum.
Ne uğruna? Ha ne uğruna? Anlattığın o yalan masal uğruna. Babaanne ben evleneceğiz sandım. Ben evleneceğiz sandım. Evleneceğiz diye kendimi ona...
Ne? Ne yaptın sen? Ne yaptın kendine ona? Kendine ne yaptın ona? Ha? Ne? Ne yaptın sen?
Prens yokmuş. Prens yokmuş. Avucum varmış. Sen beni avucum.
Maşallah benim güzelime. Aman da aman. Kuş kadar kalmıştı. Nasıl da açılmış iştah. Torunların bir tanesi. Kurban oldum. Yapma böyle. Dün geceden beri kurdeşen döküyorum zaten. Bak, ciğerimin bir yarısını Civan'a bıraktım. Öbür yarısını sen mi yakacaksın kız? Ben ne yaptıysam senin geleceğin için yaptım. İlkten deseydim, o garip sandalyeli çocuk için hiç gelir miydin buralara? Aa, şimdiki aklım olsa tövbe, tövbe. Sen gelelim desen ben adımımı atar mıydım o uğursuzların evine? Bak, bu Nemrut ablan ananı alıp gelmeden bir konuşsak seninle. Ha? Hani sen bana dün gece bir şey kaçırdın ağzından. Hani böyle sarmaş dolaş dedin. Hadi kuzum, hadi kuzum bir anlat babaannene. Ha? Hadi anlat.
Uf! Uf! Spa'ya ineceğim.
Cenk Bey'e sormadan gidemezsiniz.
Soralım. Hatta çağıralım, o da gelsin.
Bu da gardiyanımız. Geç anne.
O çocuk. O. Cenk Karaçay. Size burayı tuttu.
Hadi üstünüzü başınızı toplayın da kesemize göre bir yere gidelim.
Dedemden kalma aylıkla anneannemin bileziğini satarak o bahsettiğin yerlerde biz anca 3-5 gece falan kalırız.
Önce bir şuradan kurtulalım da. Ben dün gece otel için birkaç alternatif baktım. Ya mahkemeye kadar mecbur İstanbul'da kalacağız zaten. Ya para kazanıp kiraya çıkana kadar ne bileyim oda kiralayanlar falan var. Birkaç tane seçtim. Arayacağım.
Çok iyi fikir. Hepimiz bir odaya sıkışalım. Dahice. Bu benim aklıma niye gelmedi Cemre?
Şu kapıdakini halletmek için ciddi ciddi polis çağıracağım. Sen de bir an önce üstünü başını topla.
Sen var ya kafayı sıyırmışsın.
Sana üstünü başını giy diyorum.
Cenk Karaçay'ın gizemli sevgilisi kim çıktı?
Babası gözaltına alındı, karakola sevgilisiyle geldi. Yeni sevgili uyuşturucu kuryesinin ablası çıktı.
Aa, hızlı gazetecilermiş. Hemen bulmuşlar kim olduğumu.
Ne halt yediğini sanıyorsun sen?
Ben de daha önemli işlerim var benim.
Hiçbir şey şu an bundan daha önemli değil.
Gözümün bağını açtığımda karşımdaydı terbiyesiz. Mekanı kapatmış, şov yapmış işte. Kuzeniyle ilgilenmiyor diye bozdum. O da hırs yaptı işte. Öyle çocuk, öyle şımarık bir adam ki.
Gizemli sevgili uyuşturucu kuryesinin ablası mı?
Biliyorum anlatmam gerekirdi ama Civan için öyle bir anda fırlayıp geldik. Fırsat olmadı. Anne, bak özür dilerim. Ben bir şey saklamış olmak istemem.
Ağla. Ağla hadi ağla. Çünkü senin yaptığın en iyi şey ağlayıp kendini acındırmak. Dök artık şu timsah gözyaşlarını hadi.
Ne diyorsun ya? Ne timsah gözyaşı?
Cemre, bırak artık bu mağdur kız ayaklarını. Sen burada kimi kandırmaya çalışıyorsun ya? Hanımefendinin uğruna mekanlar kapatılmış. Paparazilerin gözdesi olmuş, magazine çıkmış. Ama annesinin uslu kızı çok üzgünmüş. Neden? Çünkü Cenk Karaçay ona kafayı takmış. Vah vah! İstemem yan cebime koy demiyorsun da.
Terbiyesizlik yapma. Ağzını topla.
Durun Allah aşkına. Oturup böyle sakin sakin konuşun.
Öyle mi? Konuşalım hadi. Konuşalım. Bir toruna niyet, bir toruna kısmet değil mi? Anlat hadi.
Terbiyesiz! Seni son kez uyarıyorum. O ağzını topla.
Uyar ya. Uyar, hatta bağıra çağıra uyar. Belki sesini kapatırsın ya da belki ağlarsın.
Yeter! Sizin kardeşiniz hapiste. Hapiste. Görüyor musunuz ne yazıyor orada? Uyuşturucu kuryesinin ablası yazıyor. Ne sizin kavganız umurumda, ne el alemin şımarık çocuğu umurumda. Benim oğlum hapiste.
Özür dilerim.
Patronunla konuşmak istiyorum.
Sana o kız tehlikeli dedim. Bizi duydu, uzak duracaksın dedim. Sen ne yaptın? Kızı koluna takıp gazetecilere poz verdin. Göz altındaki babasını görmeye uyuşturucu kuryesinin ablasıyla geliyor. Ne manşet ama. Değdi mi? Ha? Eğlendiğine değdi mi?
Bitti mi?
O kızı da kardeşi gibi başımıza bela edersen. Eğer magazinciyse sadece tanıdıklarımızla konuşacağız, bana bırak. Ver şu telefonu.
Ya sen o kadını da ailesini de evden kovmadın mı anne? Hı? Göndermedin mi? 3 gün sonra unutulacak bir magazin haberi için hayırdır, ne bu telaş?
Sen onları kovduğumu nereden biliyorsun?
Efendim, açmam lazım özel.
Baban da bundan hoşlanmayacak. Hiç o. Agah. Agah. Agah, çıkan haberleri gördün mü bilmiyorum ama Cenk'le ilgili çıkan şu abuk sabuk habere müdahale etmek zorundayız. Hemen avukatlarla konuşup bir tekzip yazısı hazırlatalım. Oğlumuzun adı bir uyuşturucu kuryesinin ablasıyla anılıyor.
Oğlunun babasının adı Seniz. Oğlunun babasının adı yerlerde sürünüyor, farkında mısın? Ne tekzip, öyle mi? Sen bana ne diyorsun Seniz? Benim ticaret hayatım, namusum, şerefim yerlerde sürünüyor. Ben kendi adıma tekzip yayınlatamıyorum. Sen bana aklı beş karış havadaki oğlunun magazin haberinden mi bahsediyorsun? Bravo.
Hayatım, ben seni çok iyi anlıyorum ama benim bu söylediğim de senin saydıklarının bir parçası. Oğlumuzun adının bir uyuşturucu kuryesinin ablasıyla anılması.
O zibidi oğlun daha sonra hesabını verecek bana. Yedi sülalemin şerefini temizledikten sonra.
Agah, yedi sülalemizin şerefini temizlemek belli ki şu anda çok mümkün değil. Ama basit bir magazin tekzibi hazırlatmak ve göndermek...
Magazin beni ilgilendirmiyor Seniz. Önce hak, önce adalet, önce gerçek.
Amca.
Nedim? Aslanım sen.
Cemre'yi kovdu. Hepsini o kovdu.
Nedimciğim, kat ettiğin mesafe beni gerçekten çok duygulandırıyor. Ama senin biraz aklın karışmış galiba. Dediklerimi anlıyor musun?
Kovdun. Sen kovdun.
Aldığın ilaçlar yüzünden sanırım zihnin biraz...
Kovdun diyor Seniz. Gördüm diyor çocuk. Şimdi son kez soruyorum. Müştemilattakiler bu evden nasıl gittiler?
Annem kovdu baba.
Ne?
Detaylar Damla'da. Bizim daha önemli işlerimiz var şimdi.
Damla?
Baba, daha önemli işler... Baba!
Gel benimle.